Merhaba arkadaşlar, benim Küçük Dünyam kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kara lahananın turşusunu yapacağız. Kışlık dolmamı sararken dedim bir de turşumu da çekeyim. Evet, lahanamızın saplarını kırdık ve saplarını haşlıyoruz. Haşlandı. Gördüğünüz gibi daha duman üstünde. Hemen bunu güzelce yıkayacağım. Ondan sonra suda bırakacağım. Evet, yıkadım. Suda da bıraktım. Soğudular artık. Turşumu hazırlayacağım. Bir baş sarımsak sadece 5 kiloluk bidon için yeterli. Bir baş sarımsak, büyük bir baştı. Tuzumu yanıma aldım, bidonumu aldım. Önce tuz atıyorum. Yani bu 5 kiloluk bidona sadece 4 kaşık tuz yeterli oluyor. Fazla atmanıza lüzum yok. Hemen vurmaya başlıyorum turşumu. Sarımsak, tuz öyle bir ondan bir ondan sırayla atıyorum. Karadeniz'de olunca böyle vazgeçilmezlerimiz oluyor. Bir de orduluysan tamam. Turşuya çok düşkünüzdür biz Karadenizli olarak. Her şeyi değerlendiririz. Her türlü turşuyu yaparız. Bir ondan bir ondan atıyorum. Bastırıyorum. Antibiyotiktir turşu. Yani evde sık sık tüketin. Sağlığınız açısından da iyi. Hele ki bu lahananın turşusu ya, o kadar lezzetli oluyor ki böyle hele bir de ısıtırsanız böyle salçalı soğanlı bir şekilde. Hakikaten sofraların vazgeçilmezidir. Biz de yani her sofrada olsa yenilir turşu. O derece seviyoruz. Oh, mis gibi. Yaklaşık 3-4 gün sonra yenilebiliyor. Aslında ben hemen atmayacaktım bunu. Bir de böyle turşuyu alıp yerken de çekip onu da birleştirecektim ama hafızam olmadığı için telefonumda dedim hemen çekeyim atayım böyle. Bu şekilde. Üstüne de tuz koyuyorum. En altına da koyabilirsiniz. En üstüne de koyabilirsiniz. Yani sonuçta su koyacağımız için karışacak, hiç önemli değil. Üzerine çıkana kadar da suyumu koyuyorum. Bu şekilde turşum bitti. Siz de deneyin. Eğer hiç yemediyseniz sürekli yapacaksınız bundan sonra. Eğer denerseniz çok memnun kalacaksınız. Hoşça kalın.